Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım canlar. Bugün uzun zaman sonra uzun bir video çekme planı aldım. Sizler için video çekiyorum. Hatta şöyle şarkının sesini az bir şey açalım. Ya da biraz daha açayım. Az bir şey açalım. Şarkı sesi olsun abi arka planda. Arkadaşlar bugün size bilgilendirme adına video çekiyorum. Yani bilgilendirme videoları çekmeye başladım son zamanlarda. Tabii bir aydır video atmıyoruz. Arada böyle videolar önemli. Uzun video çekmek önemli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kupa kutusu hakkında bilgilendirme vereceğim ve prestijler hakkında bilgilendirme vereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kupa kutusu şu an benim altı yüz kupa. iki gün oldu. Yeni sezon geleli iki gün oldu arkadaşlar. Ee, arkadaşlar üç bin kupa kutusu yapma planım var bu sezon, inşallah yaparız. Hedefim üç bin kupa kutusu. Ee, onu yapacağız. Umuyorum ki yapacağız. Zaten güzel kupa kasıyoruz. Günlük yüz elli kassak bile halledeceğiz abi bu kupa kutusunu. Evet arkadaşlar, oyuna bir takım güncellemeler gelecek. Güncellemeler hakkında bilgi vermek istiyorum. Tabii duyduğum kadarıyla, benim bana söylenildiği kadarıyla anlatıyorum arkadaşlar. Ee, kupa kutusu oyundan kalkacak arkadaşlar. Böyle bir muhabbet var. Ne kadar doğru bilmiyorum ama herhalde kalkacak. Yüksek ihtimal kupa kutusu kalkıyor. Artık arkadaşlar benim size tavsiyem, gidin kupanızı kasın abi. Ciddi söylüyorum, üç bin kupa kutusunu kasın. Alın abi, ödülünüzü alın. Hatıra olarak shorts videosu mu atıyorsunuz? Uzun video mu atıyorsunuz? Alın abi. Bu fırsatı kaçırmayın. Son, son kez açacaksınız. Kupa kutusu gidecek arkadaşlar oyundan. Ya günlük yüz elli kassanız bile ultra kupa kutusunu alabilirsiniz. Evet, ultra kupa kutusu kalkacak. Fakat güzel bir haberim var arkadaşlar. Ultra kupa kutusu kalksa bile e, artık kalktıktan sonra dükkanda bedava bir ultra kupa kutusu verilecekmiş. Bedava. Bu arada bu çok iyi bir şey. Hem ultra kupa kutusu kazın arkadaşlar, bir tane de dükkanda verilecek zaten. İki tane ultra kupa kutusu açmış bulunacaksınız. Tabii ki birincisi sizin elinizde. Kupa kasarsanız açarsınız. Benim size tavsiyem kupa kasmanız. Kupayı kasın abi. <laughs> Konuşamadım. Kupanızı kasın arkadaşlar. yüz elli kupa hiçbir şey değil. Kesinlikle yapacağınıza güveniyorum. bin kupa üstü kasarsınız. Ben size inanıyorum. Yaparsınız. Bu arada like atmayı unutmayın. Arkadaşlar evet, şimdi diğer bir takım muhabbete geleyim abi. Prestij. Artık oyunda prestij yok arkadaşlar. Yani bu son sezon. Bu sezondan sonra prestij muhabbeti bitiyor. Prestijler kalkacakmış arkadaşlar. Öyle söylentiler var. E gerçek, yüksek ihtimal öyle bir şey olacak. Ben de bir prestijimin olmasını istiyorum. Tabii prestij hiçbir zaman kasmadım. Çok zor kasılıyor. Yani bin beş yüz bin yedi yüz kupalar kolay değil gerçekten. Öyle hemen söylemek kolay ama kasması zor. Odaklanmak lazım biraz.
Evet, benim e, hedefim bu sezon bir prestij almak arkadaşlar. Şöyle dünya sıralamasında Maisie'ye bakıyorum abi. Şöyle Maisie'ye bakalım bir saniye. Maisie nerede abi? Hemen. bin beş yüz altmış dört, bin beş yüz seksen. Benimki bin beş yüz yetmiş yapmam gerekiyor. Garantilemem lazım. Çok hızlı konuşuyorum ya. Biraz sakin konuşayım. <sighs> Nefes almam lazım. Aga ben çok hızlı konuşuyorum ya. Biraz sakin olayım. Arkadaşlar bu sezon benim acilen prestij almam gerekiyor. Hemen almam gerekiyor. Yani burada bir tane prestij lazım. Bir takım muhabbetler bu şekilde. E, mega kutu yani e, ultra kupa kutusu gidecek arkadaşlar. Yani sizin elinizde kasmanızı istiyorum. Yani üç bin kupa kutusu yaparsanız ultra kupa kutusunu açabileceksiniz. Zaten bedava verilecek. Ama benim size tavsiyem iki tane ultra kupa kutusu açmanız. Kupanızı kasarsanız çok güzel olur. Sizin için de iyi olur. Ödüller verir, altın, kostüm. Zaten garanti bir destansı kostüm veriyor içerisinden veya gizemli veya efsanevi gelebilir. Tabii ki bu tamamen hesabın şansına veya sizin şansınıza bağlı. Güncellemeler bu şekilde. Oyuna Globert eklendi. Hatta oyuna gelenler hakkında da konuşayım.
Behold the blinding brilliance of aquatic awesomeness!
Globert geldi oyuna. Yani Globert'in kutuları gelmişti. Ben bunu on üç tane, on dört kutuda Globert veriyordu arkadaşlar. Tabii ben on üç tane kutu açtım. Son kutuyu da elmasla aldım maalesef. Ee, son gündü. on üç tane kutuyla tamamlamıştım. Elmasla aldım Globert'i. Bunu bin kupa atacağım ama ilk önce hedefim bunun ünvanını almak arkadaşlar.
One less anomaly.
Bunun ünvanını alırsak mükemmel olur. Kupa muhabbetlerini halledeceğim. üç bin kupa kutusu kesinlikle gelecek. Yani kafaya koydum. Yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde durumlar bu şekilde. Oyundaki durumlar bu şekilde. Ünvanlar gelecekmiş herhalde. Yeni ünvanlar gelecek.
Let's go!
E, tabii çok e, güzel anlatım yapamadığım için özür dilerim. Anlatımım kötüyse burada değerlendirebilirsiniz abi. Ya bu şekilde muhabbetler bu şekil. Herhalde yeni ünvanlar gelecekmiş. Öyle duydum. Güncelleme geldiği zaman zaten bir tane daha video çekme planım var arkadaşlar. Şu anlık söyleyeceklerim bu şekilde. Tabii çok da uzun bir video olmadı. Kısa bir video oldu ama olsun arkadaşlar. Video videodur diyoruz. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bu videoya yüz like gelirse yorumlardan bir kişiye ark ekleyeceğim. Seviliyorsunuz. Bay bay. Allah'a emanet olun.